Cemal Enginyurt gazetecinin üzerine yürüdü. Canlı yayında ortalık karıştı. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un katıldığı canlı yayında ortalık karıştı. Enginyurt, gazeteci Latif Şimşek'in sözleri sonrası üzerine yürüdü, program sunucusu ve yönetmen ne yapacağını şaşırdı. Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un katıldığı canlı yayında büyük tartışma yaşandı. Programın bir diğer konuğu olan gazeteci Latif Şimşek'in, bu ülkenin hakimini, savcısını, polisini, istihbaratını da bu kadar küçümseyemezsin, sözlerine Enginyurt, polis de bizim, devlet de bizim, sözleriyle cevap verdi. Üzerine yürüdü. Şimşek'in Enginyurt'a yönelik sözleri devam edince ortalık bir anda karıştı. Enginyurt, yerinden kalkarak Şimşek'in üzerine yürüdü. Yaşanan gerilim sonrası sunucu ve diğer konuklar hemen ikilinin yanına giderek sakinleştirmeye çalıştı.
Aslında hata demek.
Reklam arasında kavga devam etti. Yaşanan olayın ardından yayına yaklaşık yirmi dakika ara verildi. Daha sonra program yeniden başladı. Program sunucusu açılışta çok üzüntülü bir olayın yaşandığını belirterek, öncelikle T V yönetimi ve bütün ekip arkadaşlarımız bu olayı şiddetle kınıyoruz. Fikirler uyuşmayabilir. İnsanlar birbirleriyle anlaşamayabilirler. Ancak şiddete doğru yönelen ve size yansımayan kısmında biz daha da kötüsünü yaşadık stüdyoda. Şiddetle kınıyoruz. Bir kadın olarak da çok çok üzüldüğümü belirtmek istiyorum. Bu arada Cemal Enginyurt'un koruması gözümüzün önünde Şimşek'i darp etti. Olayı şiddetle kınıyoruz ve bütün kamuoyundan özür diliyoruz, dedi. Son dakika gelişme. Cemal Enginyurt, Latif Şimşek'in üzerine yürümüş, koruması darp etmişti. Canlı yayında saldırıda flash gelişme. Demokrat Partisi Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, gazeteci Latif Şimşek ile canlı yayında gerginlik yaşadı. Gerginlik sonrasında ise Enginyurt, Şimşek'in üzerine yürüdü. Saldırı teşebbüsü başarısız sonuçlanan Enginyurt'un ardından bu kez D P'li vekilin koruması Latif Şimşek'i darp etti. Enginyurt ve korumasının saldırısı sonrası Latif Şimşek Şişli Emniyetine giderek saldırganlar hakkında suç duyurusunda bulundu. Şikayet üzerine iki şüpheli hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Son dakika haberi. Tartışmanın büyümesi üzerine programa ara verilirken Cemal Enginyurt ve korumasının Latif Şimşek'e saldırma anlatı stüdyoda bulunan güvenlik kamerası görüntülerine yansıdı. Yayın esnasında yerinden kalkarak Latif Şimşek'in üzerine yürüyen Enginyurt programın moderatörü, diğer konuklar ve kameramanlar tarafından engelleniyor. Bu esnada stüdyoya Enginyurt'un koruması giriyor ve Latif Şimşek'in çevresinde durmaya başlıyor. Cemal Enginyurt uzaklaştırılmaya çalışılırken de Latif Şimşek'in dibinden ayrılmayan koruma daha sonra Şimşek'i iterek sandalyeye oturtuyor. Cemal Enginyurt ikinci kez saldırı girişiminde bulununca da Şimşek'e arkadan yumruk atıp yüzüne ve kafasına vurmaya başlıyor. Cemal Enginyurt'un da bu arbede esnasında saldırıya geçerek Latif Şimşek'e yumruk attığı görülüyor. Yayını kesilen programın sunucusu Pınar Işık Ardor tekrar yayına bağlandıklarında olayı kınadıklarını belirterek izleyicilerden özür diledi. Ardor ayrıca, Cemal Enginyurt'un koruması gözümüzün önünde Latif Şimşek'i darp da etti.
Konu yargıya intikal ettirildi. Latif Şimşek kendine geldikten sonra yayına gelecek. Şiddetle kınıyoruz, diye konuştu. Enginyurt küfür etti, koruması saldırdı. Yaşadığı saldırı sonrası Şişli Emniyet Müdürlüğü'ne giden gazeteci Latif Şimşek, kendisini darp etmeye çalışan Cemal Enginyurt ve koruması hakkında suç duyurusunda bulundu. Şimşek, Enginyurt'un korumasının kendisine yaklaşarak defalarca darp ettiğini belirterek cezalandırılmasını talep etti. Şimşek ifadesinin devamında, tartışma sonrası programa ara verildiğinde Cemal Enginyurt oturduğum yere gelmeye çalışarak şahsıma ve anneme defalarca küfürler savurdu. A, Nako, Ço, şeklinde hakaretler savurduğu sırada Cemal Enginyurt ile stüdyoya birlikte gelen bir şahıs yüzüme defalarca yumruk attı. Canlı yayın konuklarının araya girmesiyle saldırıdan kurtuldum, diye konuştu. Karakolda verdiği ifadesinde Cemal Enginyurt'tan ve korumasından şikayetçi olduğunu ifade eden gazeteci Latif Şimşek saldırganların cezalandırılmasını talep etti. Emniyet ekipleri saldırganın kimliğinin belirlenmesi için çalışma başlatırken iki şüpheli hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatıldı. Gözaltı talimatı verildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma kapsamında Cemal Enginyurt'un koruması hakkında gözaltına alınması talimatında bulundu. Öte yandan Enginyurt'un milletvekili olmasından dolayı dosyasının Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına gönderileceği öğrenildi.